Evet. Herkese selam. Bugün yine sizlerle birlikte Oğuz bize yine bir makine getirdi. Onu inceleyeceğiz.
Aynen öyle. Aslında çok bir şey katacağım hemen araya. Dayım var. Makine dayımın. O da bize katılacaktı ama bir işi çıktı.
Aynen.
Hem böyle canını da alıyor. Çok güzel sürüyor. Zaten ona uygun makine.
Onun görüntülerini koyacağız zaten.
Ben çektim zaten, onları koyacağız araya.
Aynen. Ona da selam olsun buradan. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz abi. Efe, makinemiz aslında UTV gibi bir şey ama SSV diye geçiyor.
Hı hı.
Yani tam açılımını bilmiyorum.
Evet, SSV. Aynen.
Aynen ama inanılmaz böyle manyak bir makine. Hani biz şimdi zaten dağlardan geliyoruz. Bu sabah çok temizdi bu arada. 1000 cc bir motoru var. Bugün dayımla biraz bir münakaşa yaptık bunun hakkında.
CVT şanzımanlı.
Aynen. Bu arada motoru Dodge motor, yani otomobil motoru varmış bunda Efe. Ben bunu bilmiyordum.
Ben motosiklet motoru var diye biliyordum bu arada.
Ben de öyle biliyordum. Dayım söyledi.
Evet.
Bunda ilk olarak ekstra çekerlerimiz var. Onun haricinde bir ekstramız yok. Tamamen stok bir makine şu an. Tekerlerimiz dediğim gibi stok. Aynı şekilde süspansiyonlarımız stok. Fakat arkaya bir ekstra daha bugün konuşuldu.
Ona bakalım.
Şu an yok ama biliyorlardır arkadaşlar. Yine yorumlara yazsın. Tekerden yukarıya bir esnek bir şey bağlıyorlar. Strap deniliyormuş onlara.
Hı hı.
Ondan almayı düşünüyor dayım. O da şöyle, makine aslında inanılmaz havalanabiliyor. Ve havalandığında tekerler gerçekten üçgen gibi oluyor yani makine. Şöyle yandan baktığında onun açısını, aynen onun açısını biraz daha düşürmek yani zarar vermemesi için.
Evet. Kiti, açı kiti aslında bir nevi. Yani öyle diyebiliriz biraz daha. Evet.
Sürüş çok zevkli. Yukarıda çok güzel bir etkinliğe götürdü bugün dayım. 50-60 tane araba falan. Profesyonel offroadcular var aralarında.
Hı hı.
Buna biniyorlar.
Ve beğeniyorlar değil mi?
Benim aracım satılık, aynen ben bunu alıyorum gibi böyle çok yorumlar duyduk yani.
<laughs> Evet.
Çünkü şöyle bir araca göre çok çok daha hafif, kullanımı rahat. Vurduğun yerlerde düşünmüyorsun tampon değecek mi?
Seni üzebilecek bir tarafı yok yani.
Kesinlikle ve kene gibi. Gerçekten çok iyi tutuyor yeri. 4 çeker, 2 çeker. Artı arkaları tabii diferansiyel kilidimiz var.
Low modu var yine. Yani çok Türkçe konuşmak gerekirse bildiğimiz offroad araçlarındaki şanzıman sistemi gibi.
Tabii low, high. Tabii onun gibi bir şanzıman fakat CVT bir şanzıman tabii.
Tabii.
Yani dediğim gibi ama offroad gibi bir düşünce varsa kesinlikle çok çok geçerli bir araç.
Bence bir offroad aracını almaktansa böyle bir şey alıp bunu kullanmak çok daha mantıklı.
Kapılar bu arada böyle açılıyor. Aynen Efe. Yani amaç ekstrem offroadsa bu kesinlikle böyle bir şey alınmalı.
Yani
Bunun bir rakibi var biliyorsunuz. Polaris üretiyor. Aynı şekilde Can-Am üretiyor.
onlar biraz daha üst seviye markalar.
Tabii üst seviye ama Polaris'te şöyle bir Polaris'te de düşünmüştü dayım.
Evet, biliyorum.
Onun aks aralığı biraz daha dar bundan. Baktığınızda böyle tekerlerin oturması bunun daha geniş. O yüzden bunu tercih ettim.
Bu daha çok bir araçvari görünümü var hem yani.
Aynen aynen. Bu arada B ehliyet sürüyor zaten.
Trafikte de evet. Aynen.
Ona da değinelim tabii.
Değinelim.
Bu hani B ehliyetiniz varsa sürebiliyorsunuz.
Önemli bir nokta. Hiç problem yok yani trafiğe çıkmasında.
Ya içinde ekranımız var. Şurada göstereyim. Sanırım 10-11 inç civarı bir ekranımız var. Fakat bugünkü durumda o ekran ne oldu bilmiyorum. Tamamen siyah oldu. Şu da aynı şekilde hayal göstergelerimiz var.
Ben bir fiş çıkmıştır diye düşünüyorum ya. Zaten içerisi de su geçirmez arkadaşlar.
Canı alındı. Tabii tabii.
Yani yıkanabilir. Sabah temizdi yani araç.
Tabii tabii bunu her yerden her yerini yıkayabilirsiniz.
Evet, hiç sıkıntı yok yani bu konuda da.
Sabah Ya şöyle sürüşe çık, videodayken çıkmayalım çünkü sesini duyamayacağız.
Aynen.
Bizim sesimizi alamayacaksınız. O yüzden onu demedim ama tabii kesitlerimiz var.
Ya onları aralara size koyacağız zaten.
Şöyle bir şey, içinde üşümüyorsun. Kar vardı. Ciddi soğuktu hava yani.
Evet.
Ama arkamızda motor var. Gaza bastıkça öne bir sıcak hava üflüyor böyle. Hani ben hiç üşümedim yani.
Yani ondan yana da evet bir problem yok ki şu anda Şubat ayındayız yani.
Aynen. Aynen. Soğuk bir dönemdeyiz aslında.
Çok sıcak bir hava da değil yani, evet.
Koltuklarımız çok güzel. Bu arada insanı tamamen kavruyor, sarıyor.
Sarıyor, kavruyor.
Şöyle bir şey var. Bu gerçekten çok ekstrem hareketler yapsanız bile içindeyken sizi korkutmuyor o kadar.
O konuda tabii ki sonuç olarak yanda deneyimlediğim için insan ister istemez bazı yerlerde korkabiliyor.
Evet.
Ama tabii ki sürüş esnasında daha rahat hareketler oluyordur yani senin açından diyorum.
Tabii ya sürüş çok rahat zaten. Bilmiyorum yani. Ben ilk defa dün sürdüm bunu.
Evet.
Ve hareketler çok rahat. Zaten direksiyonda 90-100 derece bir açı var ortalama.
Evet. Diğer arkadaşlar da şu anda geliyorlar daha onlar.
Çok bu arada deminki takımlar geliyor.
Anlasın. Şimdi ekibi uğurladık. Bir içerisinden bahsedelim yine.
Aynen, onları gönderdik. GPS'imiz var burada. Herhangi bir internet bağlantımıza gerek yok. Bluetooth'umuz var. Biz buraya daha doğrusu dayım geri görüş kamerası ve aynayı takmış görüyorsunuz. Silgecimiz var. Şöyle önü plexi, silgeç iz yaptı gördüğün gibi ve güneşteyken özellikle çamurluysa önünü göremiyorsun.
Evet. Görünmüyor. Evet, ben ondan çok korktum açıkçası.
Onun hakkında evet öyle bir problem var.
Önünü göremiyorsun kolay kolay. İyi değil yani. Bence bir çözüm bulunabilir ona ama ya markanın bileceği şey.
Işıklarımız, sinyalimiz, uzun kısamız, dörtlümüz, kill switch'imiz burada. Bu arada çok güzel bir torpidomuz var. Arkaya doğru geniş, istediğinizi koyabilirsiniz.
Bayağı evet gidiyor yani buraya doğru.
Arkada saklama kaplarımız var. Bir şeyden daha bahsedeceğim.
Evet.
Alttaki kaplamamız da sanırım yani ne denir ona?
Plastik.
Aynen, plastik veya plexi gibi bir şey.
Plastik evet.
Hani buraya çelik veya saç gibi bir şey yapılabilir.
Plexi gibi aynen. Kartel koruması gibi.
Aynen. Yani bir koruma yapılabilir oraya.
Evet.
Burada
Zaten yani aracın yapısına değinecek olursak komple bir roll cage'in içinde gibi.
aynen tamamen bir kemiğin böyle ne denir?
Kemiğin içindesin. Ya yarış arabası mantığı gibi direkt.
Aynen.
O güven veriyor.
Ya Allah korusun.
Kemerler çok güzel.
Aynen.
Altı noktalı.
Kemerler çok iyi bu arada.
Kemerler bu arada hepsi emniyetli. Araç kemer takılmazsa belli bir süreti de geçmiyor.
Aynen. Burada sensörümüz var. Eğer bu kemer takılı değilse veya aynı şekilde koltukta sensörümüz var.
Evet, ağırlık sensörleri var.
Bunlar sensörü algılamazsa bu araç 20 kilometreyi geçmiyor hiçbir şekilde. Gazı kesiyor.
Evet, güzel önlemler ya.
Böyle bir güvenliğimiz de var.
Aynen. Süspansiyonlar havalı. Evet.
Görüyorsunuz hocam. Bunlar gerçek bu arada.
Aynen.
<laughs> Bunlar aynen tamamen aktif çalışan şeyler.
Yani hidrolik hortumlarla beslenmiş. Halatımız vardı önde. O sanırım
Bugün kötü bir olay yaşadık. Toprak kayması varmış. Daha da taze olduğu için hiç oturmamış toprak.
evet.
Böyle bu aynen.
Yani birkaç gündür kuru neredeyse havada.
Oraya girdik. Rahat çıkılabilecek bir yerde ama hareket ettikçe kaymaya başladık aşağıya doğru.
Evet.
Ekstra olarak motorun titreşiminden kaymaya başladı en son. Çünkü çok hassaslaşmaya başladı. Sağ olsun ekiplerden birkaç kişiyi çağırdık.
Onlar yardımcı oldu ama aynen halatımız koptu.
Halatımız artık yenilenmesi lazım maalesef.
Daha ilk kullanıştı sanırım, bilmiyorum.
Evet.
Yukarıdaki araçların hiçbirine çelik görmedim. Birkaç kişiyle konuştuğumda çelik kullanmayın, sentetik bir ip varmış.
Evet. İp tercih ediyorlar. Aynen. Sentetik ip varmış.
Onu tercih ediyorlar. Bunlar tecrübe edilecek şeyler yani.
Ya sonuç olarak bunlar bir de değiştirilebilecek parçalar.
Tabii tabii yapılabilecek.
Yani görüyorsun buradan direkt vinci görebilirsin, değiştirebilirsin.
Aynen, çok basit bir şey yani.
Basit yani.
Birkaç saatte bitirilebilecek bir durum.
Yani üzerine istediğin update yapabilirsin. Araç ona imkan sağlıyor. Bence çok fazla söze gerek var mı artık yani?
Yani bir şey daha diyeceğim bu arada.
Diyebileceğimiz bir şey de yok.
Bunu yapıyorsanız ben Efe'lere diyordum, niye tek çıkmıyorsunuz falan. Tek çıkılacak bir şey değil.
Evet, tek mümkün değil.
Buna bir ekiple çıkmanız gerekiyor. Bir tane daha araç olması ve yolları bilen birisi gerekiyor.
Ya kesinlikle iki araç. Aynen, kesinlikle iki araç yani.
En kötü ihtimalle.
Diğer türlü kolay olmuyor çoğu şey.
Yerini anlatamıyorsun.
Başınıza evet bir şey gelebilir.
Hani bir konum yok. Yoldayım ama hangi yoldayım yani?
Evet.
Dağdayım ama dağın <laughs> neresindeyim?
<laughs> Aynen öyle.
Aynen, ama dediğimiz gibi çok eğlenceli bir makine. Ben kesinlikle tercih ediyorum yani. Böyle bir düşünceniz varsa Segway Villain bence sizin seçiminiz olabilir.
O zaman yolda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Nereye doğru gidelim böyle çamurlu?
Bilmiyorum ki burada var mı çamur?
Oğlum sen önünü görüyor musun?
Evet. Az.
Ben hiçbir şey görmüyorum abi.
Yarım görüyorum.
Bir silsek mi?
Geçmez ki.
Suyla çeşme gibi. Sağ 3 kez.
Buradan geldik değil mi?
Aha.
Aynen belli.
Aga biner binmez.
Sağdan.
Evet.
Biraz dinlensin motor.
Dinlensin.
Buyurun. Aga şuraya sıkıştırsan onu bak.
Efe ne yaptın?
Uçaktayız ya.
Nasıldı Efe?
Kanka jete bindim.
Aynen.
Harbi güzel mi?
<laughs>
Değil.
Ne iş yapıyorsunuz? Arabanız çok güzel.
Gayrimeşru kardeşim.
Gayrimeşru kardeşim.
İnşallah düşmez. Aynen soldan dönüyorsun, devam ediyor, İzmir'e gidiyorsun. Trans Anatolia rotası burası.
Tam tur, tam tur.
Geri dön. Gel. Topla. Bas sol. Gel. Sol, sol. Sollu. Sol kalkarak.